Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya devam ediyoruz. Uçağımız bu sefer bu şekilde geçiyor ve bu uçak böyle geçiyorsa ben de bizim Gatka'nın arkadaki evlere doğru giderim diye düşünüyorum. Tabii ki de uçak sahibi de benim. Bu arada aşağıda videomuza birer like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Eğer ki istediğiniz içerikler de varsa yorumlara yazabilirsiniz efendim. İşte Ferdi abi bir kere de Raşat abi, işte gir One Man Squad çek falan filan, istediğiniz içerikler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ama şu anlık ben de solo rank istediğinizde solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya devam ediyoruz. Olur da eğer istediğiniz içerikler varsa yorumlara yazabilirsiniz efendim. Şöyle paraşütümüzü açtım ve telefonumuzu bıraktım. Şimdi bu oraya kadar süzülür aga da bir dakika dur, yanlış süzülüyor. Ha şöyle. Okey. Ve evimize yavaş yavaş geldik fakat oyun dedi dur kardeşim nereye? Ben eve gidiyorum derken dedi Ferdi hadi bakayım alanı karşıya verdim. Şimdi sen ne yapacaksın? Ya şu oyunun alanı karşıya vermesinden artık yoruldum, bıktım, bıktım, yeter ya. Vallahi bak yeter, içim dışım köprüyü geçmek oldu. Neyse. Dur şu Gatka'daki buggy'yi çarpıp kaçacağım şimdi, içeriden biri falan çıkar hocam. Sıkıntı vın, bas gaza, kaç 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 kaç. Abi Gatka çok sıkıntılı yer ya. Normalde Gatka'yı falan lootlamaya inilir de inemiyorsun be. Hayır. Bir şey değil mi? Bir an kutu dışında kaldım sandım. Okey. Şimdi agalar hızlı bir şekilde şöyle loot'umuzu yapalım. Bir tane M on altı buldum. Okey, sorun yok. Böyle bir de Bat King diye biri var. M yedisi falan filan. Yükseltiye bir şeyler var diyor. Biz o arkadaşa sonra maç sonu bir maskarayla el sallarız diye düşünüyorum. Bakalım maç sonu bir olsun. Hızlı bir şekilde şurayı lootlayacağım. Eğer bir M dört bulabilirsem çok güzel olur. Ondan sonra direkt köprü tutmaya gideceğim. Çünkü biliyorsunuz artık hani ben, ee, rank başlarında eğer korumam varsa köprüyü tutuyorum abi. Çok güzel killer geliyor. Hani yani iki kille köprüye gidiyorsun, oluyor sana yedi sekiz kill. Bunu yayında izleyen arkadaşlar bilir. Hani ben de anlamıyorum nasıl oluyor ama hani herkes köprüyü geçmek istiyor. Halbuki sen ben mesela bakıyorum hocam, köprüyü köprüden hiçbir zaman geçmem yani korumam olmadığı sürece. Zaten onu bırakın yani köprü tutmuyorsam o köprüye girmem. Benim önerim abi, baktın olmuyor iş, tamam abi atlayarak git. Sudan yüz ama asla o köprüye girme. Ya çünkü ölün yani belli, köprüyü her zaman biri tutar. Ben mesela şu an korumama güvenerekten köprüyü tutmaya gideceğim. Eğer ki e, bu videonun devamı yoksa bilin ki yani şu an bu videoyu izliyorsanız ben büyük ihtimalle köprüyü başarılı bir şekilde tutuyorumdur. Yani yoksa bu video yok hocam. Buradan şunları şöyle bir alayım. Siz de bu arada hala like bırakmadıysanız birer tanecik like bırakarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Sen adamsın. Böyle hızlı bir şekilde kapının anahtarını bulduğum için öndeki evlere doğru bir gideyim. Oradan bir tane M dört bulabilirsem çok tatlı olur. Ondan sonrasında da köprü bizim için gözüküyor gibi duruyor. Hemen hızlı bir şekilde köprüye gideceğim. İnşallah köprüyü kimse almadan giderim. Olur da biri de alırsa ölür yani. Öldürmek zorunda kalacağım.
İnşallah bizlerden biri değildir. Genelde hani beni izleyenler de artık köprü tutmaya başladı. Şey ya böyle. Ben yayında ne yaparsam yarın e, onunla karşılaşıyorum yani. Değişik bir his. Anlatılmaz yaşanır. Yılan var mı hocam? Bak tıs yapmayın. Bak ben daha tehlikeli yılanım ha. Kapının anahtarını aç. Hadi bir M dört var içeriden bana. Hadi bir M dört. Ee, olmaz. M yedi. Şimdilik M yediyi alayım ya. M yedi dört X hocam. Oo, siz zaten benim muhteşem M yedi dört X'lerimi biliyorsunuz. O yüzden hani, e, bu konuda daha fazla konuşmamıza gerek yok bence diye düşünüyorum da. Ya bende yelek yok, onu ne yapacağız? Bir şey diyeyim mi? sekiz lira para var. Ben buna gideyim de Gatka'yı bir lootlayayım geleyim. Gatka bak boşsam boşum da indikten sonra dolu çıkma, sıkıntı çıkar hocam. Tam boş gibi duruyor ve boş. Yani inşallah sürpriz derse biri biz yapar bize sıkıntı hocam. Buradan yeleğimi de buldum sonunda. Yelek de bulamadık ya anca. Bir tane kalkan buldum, bisiklet buldum. Olur da zor durumda kalırsak hani bisiklet bile artık iş yapıyor. Sandıktan bir M dört vermedin mi peki? Adam bak. Ya bu oyun beni seviyor ya. Bak bu oyun. Bir dakika. Hop maskarayla vuracağım tabii ki de, gel buraya. Maskaranın şekli bir çıksın hocam soldan böyle şekilli mekilli. Dikeyi de at, ben dikeyi asla sevmiyorum biliyorsunuz. Ya dikeyi bilmiyorum ya. Niye sevmiyorum? Sarsılır hani açılı tutamak benim için daha bir düz gidiyor böyle mermileri. Dikeyi kullandığımda çok sağa sola gidiyor abi. Dikey hani dik tepme önlediği için mermiler full sağa sola gidiyor. Ee, sıkıntı ama açılı kullandığında mermi sıktığın yere daha bir düz gidiyor. O yüzden ben açılı kullanıyorum. U M P'de genelde silah lazeri takıyorum. Yani U M P silah lazeri, ondan sonra M dörtte de bir açılı, tamam bitti. Yani benden bu kadar, başka bir şey yok. Buradan da şöyle beş elli altılar. Bak bir tane daha M dört verdi. Hani az önce yoktu burada. Okey neyse. Sıkıntı yok. Şimdi on beş lira para var. Ben bu on beş lirayla ne yapabilirim diye düşünürsek. İtem var mı? Var. Ee, bir tane şundan alayım. iki de bundan alayım. Öyle bir şey yapalım. Yani başka da alabileceğimiz bir şey göremedim. Şöyle yapalım. Şunu atalım. Şunu tak. Al. Şunu da mermisini değiştir. Bizden bu kadar. Hadi gidelim. İnşallah köprü boştur. kırk altı kişi kaldı. Pek boş bırakacaklarını sanmıyorum ama yani umarım boştur. Boşsa çok güzel killer alırız köprüde. Kankam nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Hayır arkana bakıyorsun. Sıkmıyor da bir an baktı ya böyle sıkacak falan sandım. Sıkmadı. Onu da anlamadım.
Değişik bir şeyler hocam. Valla bir şey anladıysam Arap oluyorum da neyse. Şimdi ben şu ağrı kesiciyle boost'umu da fullledim. Tamam mı? Ben bir tane hafif makine susturucusu alayım. Şunu şöyle atayım. Ve bas. Kaç. Topuk. Güzel güzel giderken <laughs> bileşle beleşler aldık. İyi oldu ha bu. Önden bir tane bagili gidiyor. Okey. Tamam. Bu bagili inşallah normal gidiyordur. Köprüye tutmaya gitmiyordur. Sağdan gidiyor. Niye sağdan gidiyor? Köprü dolu. Okey. Agam dolu olduğunu bile bile ben bu köprüyü geçmem. Şimdi agalar, baktınız köprü dolu, tamam mı? Karşıya gitmeniz gerekiyor. Ben bu taktiği birçok videomda kullandım. Yine söylüyorum bakın. Şimdi ne yapacaksınız? Geliyorsunuz abi, bu arabayı alıyorsunuz. Tamam bak. Eğer ki köprü dolu, yani köprüyle hiç uğraşmayın ben. Ya ben normal denizden gideceğim diyorsanız en güzel taktik, alanda karşıya geçme taktiği benim için bu. Ve ben genelde full hep böyle yapıyordum yani. Ta ki bu köprü işte yeni güncellemeye büyüdü. Bir de mesela şu an ben korumam var diye köprü tutmaya gidecektim ama boşu boşuna da korumayı çöpe atamam. Şimdi mesela böyle geldik, tamam mı? Şu çift hangarı biliyorsunuz. Bu çift hangarın buradan öyle sağa dönüyorsunuz. Tamam bak, en güzel buradan uçuluyor bu arada. Buradan uçtuğunuzda daha da bir mesafeyi yakınlaştırıyorsunuz. O yüzden ben burayı kullanıyorum genellikle. Benzininiz fazla gitsin ama tekte gidin, öyle düşünün. Bak şimdi şuraya geliyorsun ve güm. Bak atla. Tamam mı? Abi bitti yol. Yani. Hani bak direkt yarısı bitti. Birazcık yere atıyor, birazcık kafanızı çıkarın, yoksa bak sonra suda boğulabilirsiniz, haberiniz olsun. Ya hani benim önerim, eğer köprüyü geçmek istemiyorsan bu şekilde geç aga. Ben hep bunu kullanıyorum. Bak çıkmaya çalışıyorum, boğuldum artık hani. Çık. Tamam çıktım. Göm kafayı hocam, nefesimizi aldık. Sıkıntı yok. Okey, şimdi burayı sapa sağlam geçtik ya. Burada önceliğiniz şu kulübeye bakmak olsun. Eğer biri gelirse çıkarsa o kulübenin içinden çıkar. Onun harici buradan sağdan soldan böyle pek fazla adam geleceğini göremezsiniz. Ben sizlere söyleyeyim. Genellikle eğer burada dolu bir yer varsa orası da bu kulübedir. Başka bir yer burada dolu olmaz. Yani ben olduğunu göremedim daha. Hani çok nadir böyle ya, biri sağdan gemiyle falan çıkması lazım. Onun harici var ya, her gelenin gittiği yer şu kulübe yani. Bu kulübeye dikkat edin. Ben bile olsam direkt hani buraya geliyorum bak. Şimdi yakın fight'e gireceğiz mesela, adam varsa. Map'e geçtim. Yok gibi duruyor. Yoksun değil mi? Aynen yok. Okey. Yerim güzel agalar. Şimdi gizleyicim de var zaten. Bir de bu gizleyiciyi niye kullanıyorum onu da söyleyeyim. Hani Ferdi abi işte kompansatör var, niye almıyorsun diyorsunuz. Ben kompansatörü bilerek almıyorum ki bir de kendimi buna alıştırdım. Hani gizleyiciyi gizleyiciyle sıktığınızda adamlar sizi direktmen göremiyor. Hani merminiz gizli olduğu için sizin bir avantajınız var. Örnek veriyorum, e, bir, bir saniye geç görüyor adam sizi. O bir saniyede adama iki mermi fazla tuttursanız sizin karınıza. O yüzden size kalmış bir tercih bu. İster gizleyici kullanın, ister kompansatör kullanın, tamamen tercih size ait burada.
Ve artık alan yavaştan kapanıyor ve on dokuz kişi var. Artık biliyorsunuz ki sezon sonu oyunlar bot maçını attığı için puan vermiyor. Bir de bu eski rank sistemi geri döndü. O yüzden sıkıntı derken ama o kadar da alan vermezsin be. Ya eski sistemden kastım şey bu. Mesela Asla taş eşleşiyordu. Şu an Asla elmaslar maça girebildiği için oyun size az puan veriyor. Ee, koş Ferdi koş. Valla alan birazcık uzun. Buraya araba koymamışlar. Genelde şurada bir tane buggy spamı oluyordu. Neyse. Artık dikkatli olacağız. Her an her yerden bir adam çıkabilir. E şimdi evden biri çıkarsa bir de onunla uğraşmak istemiyorum. Şu an şey böyle. Alana gitmek istiyorum. Hızlı bir şekilde, yoksa arabayı aldık, kaç oga, kaç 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 kaç. Buralar bize göre değil. Kaç. Hayır ya. Boş yere canım gitti gene. Nasıl beceriyorum onu da bilmiyorum da bir şekilde başarıyorum yani. Hep böyle giderken o arabayı illa bir yere vuracağım. İlla yani. Bilmiyorum nasıl beceriyorum ama büyük bir başarı. Ferdi, seni tebrik ediyorum. E şuradaki şu kulübeyi bir alayım. Okey, şimdilik burası bizim için bayağı güzel. Şu boost'u bir basalım. Tamam. Şimdi buradan ne kadar geçen sağdan soldan kim varsa sıkıp kill almaya oynayacağız. E İnşallah birkaç kill çıkarırız. Vermedin mi bir alan daha? Vermedi. Nereye verdi? İleri yukarı doğru bir yer. Hmm, sıkıntı. Sıkıntı yok o kadar. Yani sıkıntı varsa sıkıntı da yoktur bir yandan. Bir şey diyeceğim. Benim arabanın te orada ne işi var? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Ya abi şurada duran araba nasıl oraya gidebilir ya? Kaldı otuz saniye. Bir tane boost basacağım, arabaya gideceğim. Ondan sonrasında ne olursa olacak artık da benim araba te nerede? Ben o arabaya giderken ölmezsem iyi. Artık hani arabayı göremiyorum bile. Araba kendi kafasına göre gidiyor hocam. Yani sıkıntı. Hayır, araba nasıl gitti oraya kadar tartışılacak bir konu ya. Bak ben kulübenin yanına bırakmıştım bunu. O diyor ben burada yokum. Bas. Şimdi bana güzel bir yer lazım. Nereye alsak? Kulübe falan yok. Yani o iş yaş iş. Ee, birazcık böyle güzel kill alabileceğim bir yer bulmam lazım da nereden alacağız?
Burada bir drop varmış hatta bir zamanda. Burada seninki bombaysa da bir de bomba. Atamayacak gibi. Canım yok, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok. Yaşayan ölüyor. Ben burada değilim. Vallahi ben yokum. Ferdi gitti gitti. Vallahi. Bir dakika aga. M K'yı ben bir alabilir miyim? Tamam. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Yerim iyi olduğu kadar. Gideyim mi? Benim şuradan beş elli altı almam lazım abi. Hatta yedi altmış iki direkt, ne beş elli altısı. Dur dur dur. Rahat at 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 at. Abi nerede olduğunu bilmiyorum ki, önümde bir yerde sürünüyor. Sıkıntı. Vallahi çok sıkıntı. Aga önümde yılan var ya. Ben bir yılanım. Ben tıs yaparım. Tıs. Şu an çok açıktayım değil mi?
Yani kafaya koyabilirsem. Dayı. Ya. Sarı çimene yatmış ya. Ben sarı çimeni bulamadım. Abi yılan yapacaksan en güzel çimen sarı çimendir. Helal olsun. Vallahi güzel yılanlık yaptı. Zaten Türk yani, normal. Çünkü ben de Türk'üm. Ben de yılan yapıyorum. O da yılan yapıyor. Hani bu yılan yapmak. Hani yılanla pusuculuğun farkını soruyorsunuz ya. Bu yılanlık işte hocam. Pusuculuk farklı bir şey. Neyse. Artı on üç verdi. İdare eder. Ne, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.